Uğraşmayacağız. O kalsın, onu kapatıyor zaten. Alabilirsen öz kısmına zarar verme.
Şey çekim yapsın.
Bal mumunu koyuyoruz. Sonra propolis damlatıyoruz. Ardıç katranımız ardıçtan elde ediliyor. Bu şekilde bir malzeme. Gemilerin ahşap kısımlarının deniz suyundan zarar görmemesi için, içeriye su girmemesi.
Şöyle ha, az daha at da yukarıya da yapacağız. Şuraya.
Bu daha su geçirmiyor. Buradaki ağaçların yapmış olduğumuz tespitlerde yaşlarının 300-350 civarlarında olduğu ve mistik bir özelliği olan bir alanda bulunmaları ve burada yaklaşık 46 tane anıt nitelikte Türk fındığı bulunuyor. Biz bu Türk fındıklarının çürümeye yüz tutmuş kısımlarını ve kurumuş dallarını keserek, restore ederek sağlıklı hale getirmeye çalışıyoruz. Burada anıt nitelikli ağaçları restore ettikten sonra Bilimsel olarak biz bunlardan hem gen kaynağı olarak yararlanacağız, hem bunların tohumlarından fidanlar elde edip fidanlara ticari fındığımızı aşılayıp tek ağaç fındık yöntemi dediğimiz yöntemle fındık bahçelerimizi yenileme yönüne gideceğiz. Buradaki amacımız şu, kök sürgünü vermeyen Corylus avellana Türk fındığının altlık olarak kullanılması, ticari fındığın üzerine eklenmesi ve daha fazla verim alabilmek. Bu restorasyon işlemi bittikten sonra burada ne yapılacak? Burada silvikültürel müdahale yapacağız. Nedir bu? Burada anıt fındık ağaçlarının lehine diğer ağaçlara müdahale edilecek. Onları koruyacak şekilde diğer ağaçlar uzaklaştırılmaya çalışılacak. Bakım tedbirleriyle beraber veya keserek uzaklaştırılacak. Bu anıt özellikli fındıkları daha görsel hale getirmeye çalışılacak. Bu tepede bunlardan elde edilen fidanlar da dikilip daha fazla fındık bireyi de oluşturmaya çalışılacak. Burası Tunusi Tepesi fındık gen koruma alanı şeklinde zaten isim verildi. Bu gen koruma alanını daha da fazla büyütmeye çalışacaklar. Silvikültürel müdahalelerden sonra bu ağaçlar sağlığına kavuşacak ve bunlardan oldukça fazla fındık toplama imkanımız olacak. Bu da yöresel halkın bu fındığı toplayıp gelir sağlamalarına yardımcı olacak. Nedir? 60 liradan başlayıp bugün 1 kilo Türk fındığının fındığı 100 liraya kadar çıkabiliyor. Bunlar anıt nitelikte olmaları ve buranın tabiat parkı olarak ilan edilmesi turizm açısından da önemli. Buraya gelen insanlara yörenin halkı işte onlara bir şeyler satarak daha ekonomik gelir elde edebilirler. Çünkü burada bir ziyaret türbe var ve Tunus'tan gelen bir Osmanlı askeri şehit olmuş, burada yatıyor. Bu aynı zamanda ülkeler arası da bir avantaj sağlayabilir.
2018 yılında üniversite öğrencileriyle beraber 200 adet fındık fidanı dikmiştir bu sahanın alt taraflarına. Böylece fındık Ağacının gelişmesi, ekolojik olarak daha da büyümesi anlamında işlemler yapılmaktadır. Şu anki yaptığımız işlem ise burada yaşlanmış anıt ağaç niteliğindeki çürümekte olan fındık ağaçlarının restorasyonu, temizlenerek daha da ömürlerinin uzatılması yönündedir. Türk fındığı bizim için son derece değerli, kıymetli bir tür. Kastamonumuzu temsil eden bir ağaç. Bu nedenle biz bunu fidanlığımızda da yetiştirerek bu ağacın ömrünü, devamlılığını sağlamaktayız. Etrafı incelediğimizde fındık ağaçlarının ormanın içlerinde de yetiştiği gözlemlenmiştir. Bu ağaçın üzerine baskı yapan ağaçların, diğer ağaçların temizlenerek bu fındık ağaçlarının daha çok ışığa kavuşmasını sağlayarak gelişmesini sağlayacağız. Böylelikle amacımız aslında bir fındık ormanı kurabilmek bu çevrede. Meyvesinin üretimini sağlayarak ağacın genini ileriki nesillere aktarmak. En önemli gayemiz bu. Aynı zamanda bunu yaparken de yöredeki köylülerimize bir ek gelir sağlamak istiyoruz.